Bir zamanlar küçük bir kız yaşardı. İsmi İlayda idi. Evinin önünde, bahçesindeki çiçeklerin arasında günlerini oyunlarla geçirirdi. Dünya onun için küçücük ama neşeyle dolu bir yerdi. Güneşin ışıkları saçlarını ısıtır, kuşların cıvıltısı oyunlarına eşlik ederdi. Ama bir gün alışılmışın dışında bir şey oldu. Ormandan gelen garip bir ses oyununun ortasına karıştı. Ne kuş sesine benziyordu, ne de rüzgarın uğultusuna. Sanki melodik bir çağrıydı. Sanki orman sadece ona sesleniyordu. Küçük kız durdu, dinledi ve merakına engel olamadı. Yavaşça bahçesinin sınırlarını geçti ve gölgeli ağaçların arasına adım attı. Ormanın derinliklerine yürüdükçe dünya başka bir hal aldı. Kuşların sesi sustu, yerini rüzgarın gizemli uğultusu aldı. Işık dalların arasından süzülüp yere düşüyor, her adımı masalsı bir yolculuğa dönüştürüyordu. Kızın kalbi heyecanla atıyordu. Her ağaç, her yaprak sanki ona bir sır fısıldıyordu. Ve o sesi yeniden duydu. Bu kez daha güçlü, daha yakın. Bir süre sonra göz alıcı bir şey gördü. Yerde parıldayan bir taş ya da belki eski bir ağacın gövdesine oyulmuş gizemli bir işaret. Kız taşın yanına eğildi. Tam o anda önünde gizli bir geçit belirdi. Sanki orman sadece onun için kapılarını açmıştı. Işıklı bir mağara ya da ağaçların arasındaki parlak bir kapı ve küçük kız hiç tereddüt etmeden içeri adım attı. Geçidin ardında daha önce kimsenin görmediği bir dünya vardı. Gökyüzüne açılan gizli bir vadi, parlayan çiçekler, ışıldayan nehirler ve rengarenk kuşların, hayali yaratıkların yaşadığı büyülü bir yer. Küçük kız büyülenmiş gibi etrafa baktı. Her adımında yeni bir mucizeye rastladı. Bir gölün kenarında oturup kristal gibi parlayan suyuna dokundu. Etrafında uçuşan ışıltılı kelebekleri izledi. Çiçeklerin kokusu, rüzgarın melodisi onu bambaşka bir dünyaya aitmiş gibi hissettirdi. Küçük kız arkasına dönüp geçide son kez baktı ve usulca geri yürümeye başladı. Adımları onu yeniden ormana, sonra da evinin bahçesine götürdü. Bahçeye vardığında arkasında kalan ormana baktı. Yüzünde huzurlu bir gülümseme vardı. Sanki hiç kimsenin bilmediği bir sırrı kalbine saklamıştı. O günden sonra bahçesinde oynarken ormanın fısıltısını hep hatırladı. Çünkü orman artık sadece bir orman değildi. Onun için içinde saklı bir masaldı ve belki de buraya tekrardan yeni maceralar için gelebilirdi. Part 2 için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.